Benim bir kızım var. Ben askerde gittiğimde kızım vardı benim o zaman.
Kızın var.
Evet, 16 yaşında.
Allah bağışlasın. Ne diyorsun?
Evet, Ankara'da yaşıyoruz.
Maşallah.
Yani parçalanmış bir ailenin geleneğini devam ettirip ben de parçalanmış bir aile oluşturdum. Bu bir şey, maalesef.
Evet.
Ama ilişkimiz çok iyidir kızımla. Ben hani öyle bırakıp gitmedim.
Ne güzel.
Mesela askerdeyken herkes diyordu ki hiç özlemiyor musun? Ya ben hani özleminin tam olarak ne demek olduğunu bilmiyorum diyorum.
Kızına da mı özleme duygun yok?
Evet, evet.
Peki o ne diyor buna? Yani tabii kendini doğru ifade ettiysen ve anlattıysan kötü hissetmiyordur da özleme duygusu özellikle kadınlar için çok önemlidir ya, özlenmek isterler.
Evet.
Çünkü özlemek aramayı getirir, sürpriz yapıp böyle bir anda karşısına çıkmayı getirir.
Ha, onların hepsini yaptığım için mesela 2-3 gün önce pat diye karşısına çıktım, Ankara'da yaşıyor kendisi.
Onu hangi duyguyla yapıyorsun? O zaman özlüyorsun.
Özlemek değil, ben sürpriz yapmayı da seviyorum.
Ne?
Kızımı çok seviyorum bu arada. Yani o çok sevdiğim için ben yani çiçek alıp sürpriz olarak çiçek de gönderiyorum.
Tabii ki, eminim. Ha.
Aşkım diye çiçek gönderiyorum. Aramızdaki ilişki çok iyi olduğu için herhalde onu öyle bir şey hissetmiyor. Yani özleyecek kadar bir şeyimiz olmadı çok fazla.
Belki de o kadar çok yoğun seviyorsun ki kızını, özlemiyorsun da, yaşıyorsun onu, uzaktan da yaşıyorsun belki de.
Evet, öyle bir şey. Belki de. İşte çocukken o yaşadığım şeyleri ketun durup güçlü durabilmek bir yandan da duygularımı da yok etti. Yani duyguları da aldı senden bu sefer. Yani ya güçlü duracaktım ya duygusal olup yıpranacaktım. Kendimi o travmanın içinde bulmak yerine kendi tedavimi kendim yapıp kendim güçlü durup bir şeylerden feragat ettim. O da bende birazcık yani bu toplumun bu devirde sevmediği ama bazı insanların mecburen öyle olmak zorunda olduğu benim gibi narsizm dediğimiz şey. Mecbur o yola girmek zorunda kaldım. Çünkü yoksa o duygularla oradan çıkamazdım. Her gece ağlamam lazımdı, her gece yıpranmam lazımdı ama öyle bir çocuk değildim.
Ne olur ağlasan?
Yani kendi hayatımla ilgili sıkıntı olur. Çünkü çevremde ağlamayı anlayabilecek insanların olması. Ağlamak önemli değil tek başına. Çevrende sen ağladığında bunu anlayabilecek insanlar olması lazım. Yoksa.
Peki benim için mesela çok gülmek de ağlamak gibi.
Hı hı. Evet.
Şimdi sen güldürmeyi hedefliyorsun ve çok güldürüyorsun.
Hı hı.
Peki sen çok güldün mü hiç?
Ben çok mutlu bir insan değilimdir. Mutluluk şeyim çok yok. Hatta bu program için hani mutlu bir fotoğrafınız dediler. Ben bulamadım.
Evet, bunu duydum ben.
Mutlu an fotoğrafı.
Bütün program sadece bunu konuşabilirim aslında.
Çünkü ben çok yani 5 yaşından beri yalnız gibiyim. Yani çevremde insanlar ama arkamda insan olarak, güç olarak hep yalnız büyüdüm. Bunun verdiği bir güç var. Çok güzel bir şey. Hayatta kendi başına başarma şeyi.
Ama eksik.
Ama işte o dediğim gibi bazı şeyler eksik. Anları yaşama noktasında bir eksikliğim olmuş. Bunu hala şu an sıkıntısını yaşıyorum tabii ki.
Destek psikolog Bir konuşmak, dertleşmek?
Gittiğimiz durumlar oluyor. Sadece şöyle bir kaygımız oluyor bazen. Yani, bu güçlü duyguyu şu an ben sahnelerde olmamın, sahnelerde olabilmemin bir verdiği, karakterimin verdiği bir güç var.
Tamam.
Orada sadece ben bu arada şey alıyorum, yani destek alıyorum bu konularda.
Hı hı.
Ama orada hani çok fazla da kendini değiştirmek bu sefer yaptığın meslekte de sana o gücü veren şeyleri de biraz törpülemek anlamına geliyor. Ben şu an beni sahneye çıkarın, ben hiçbir şey bilmesem de bir saat gösteri yapabilirim. O güvencem vardır. Birçok yerde ben hiç alakam yokken sahneye çıkıp durumu kurtarmışlığım vardır. Tiyatrocu arkadaşlarım sahnede çok güvenirler. Ben doğaçlamayı çok iyi bilirim. Her şeyi kurtarırım onları. O güç, o özgüven biraz da o şeyden geliyor işte.
Narsizmden mi geliyor diyorsun?
Biraz narsizm temelinden geliyor.
Ya tabii insanın kendini bilmesi çok kıymetli.
Evet.
Özellikle hayatına biri girdiğinde bende bunlar bunlar var.
Hı hı.
Ben seni buralardan yaralayabilirim, kırabilirim. Evet, narsist bir kişilik özelliğim var diye uyarabiliyor olmak bence çok büyük bir marifet.
Evet.
Reddetmekten daha kıymetli.
Evet.
Ben o değilim demektense ben buyum demek çok kıymetli.
Bu arada bunu yaşadık, bir ilişkim var ve orada ben bu ilişkimde baştan söyledim. Bak ben yani ilişki yapabilecek bir insan değilim normalde. Ben sıkıntılı bir insanım. Ama karşı taraf da bunu bilerek davrandığı zaman aslında bazı şeyler de çözülüyor. Yani yoksa ben yani tamam %100 narsist değilim. Bende inanılmaz bir şefkat şeyi var. Yani çok gereğinden fazla bir şefkat ve merhamet duygusu var. Onun nereden geldiğini bilemiyorum tam olarak ama çok fazla. Ben sokaktaki yani yaralı, bütün günüm benim kedilerle geçiyor, inanır mısın? Evimizin çevresinde sürekli yaralanan, sürekli saklanan, sürekli bir yere sıkışan kedi oluyor ve biz gecenin ikisinde, üçünde onu kurtarmak için evde çıkıyoruz.
Aslında çok büyük bir kalp var yani sevgi vermek isteyen, şefkat vermek isteyen.
Evet, bir kız çocuğu mesela düşsün sokakta ben ağlarım. Bir şey olmasa da ağlarım ona yani. Canı yandığı için.
Ama kendi çocukluğuna ve acılarına ağlamıyorsun.
Yok hiç. Ben komedi olarak anlatıyorum çoğunu. Sahnede de anlattıklarım oluyor.
Nasıl dönüştürdün? Mesela zaten tam da biraz önce biliyormuşçasına açılışta söylediğim şeyi tasdikleyen bir konuşma yapıyoruz aslında.
Hı hı.
Bu kadar acılı, kendi çocukluğunu neredeyse yok saydığın yaşanan her şeyi, hikayenin tamamen dışına çıkıp dıştan baktığın bir çocukluk ve sahnede 3 saat durmaksızın güldürdüğün bir performans.
Hı hı. Evet.
Burada hikaye var mı? Ki söylüyorsun var.
Hı hı.
Ve yaşadığın aslında travmaları ve dramları komediye çevirdin.
Evet. Ya şöyle, gösteride onlardan bir kısmı var sadece. İlk gösterimizde özel olsun diye ben kendi hayatım, çocukluğumdan da komediler anlatmıştım. Seyirci orada "A!" diye üzülmeye başladı. Ben onlar üzülünce anlayamadım. Çünkü burada neye tam olarak üzülünüyor onu çözemiyorum o anda. Çünkü benim için orada üzülünecek bir şey yok.
Sana yok da sen anlatınca benim içim gitti yani, nasıl olmaz?
Evet, benim çocukluğumda 11 farklı okulda okumuş olmak, oturup mesela geçen gün annemle beraberdik Kıbrıs'ta, kız kardeşim doğum yaptı, onun yanına gittiğimde mesela 2. sınıfta hangi okuldaydım bulamadık.
Yani böyle bir çocukluk düşünsene. Hani 2. sınıfta ben hangi okuldaydım, neredeydik bulamadık. 10 tane okulu saydık, 2 okulu falan sayamadık. Hangi okulda onlar, neredeydik biz o dönem diye bulamadık. Ama onun da kazandırdı. Aslında bak şöyle, hayat ne kadar zorsa seni o kadar güçlü de kılıyor bir yandan. Yani ben aslında o kadar da şikayetçi değilim hayatımdan. Yani şu an geldiğim yer kesinlikle onunla alakalı. Çocukluğumda belki bana çok sahip çıkan bir aile olsaydı diyorum ki belki tiyatrocu olmama, tiyatro yapmama izin vermeyeceklerdi. Belki başka bir hayatım olacaktı. Daha mutlu olup olamayacağımı da kestiremiyorum.
Evet, her şey olması gerektiği gibi sözüne çok inanırım. Olması gereken tabii ki olmuş. Sadece buradan bu kadar güldürme arzusu nasıl çıktı? Bu kadar gülmeyen ve ciddi bir adamın insanları bu kadar başarılı bir şekilde güldürüyor olması benim için çok merak konusu ve bir de tabii ismin yani Mor Komedyen neden?
Neden mor?
Hı hı.
Biraz çocukluğumla alakalı bir kısmı var onun.
Hı hı.
Ben yani çok bunu anlatmayı sevdiğim şeyler yani. Bazı şeyler çünkü çok böyle sihirli dokunuşlar izlenim vermek istemem ama ben çocukken işte Zeki Alasya, Metin Akpınar, hepimiz onların kasetlerini odama kulağıma takardım.
Hepimiz tabii. Ha, sen kaset tabii.
Elime fırçamı alır, saç fırçasını, bir pelerinim ya da kıyafetim, şeyim neyse onları giyer, öyle oyunlar oynardım. Ve gece rüyama yatınca ben kendimi sürekli sahnede böyle bir çocuk tiyatrosunda mor bir kostümle görürdüm sürekli.
Mor.
O mor kostümle görme olayı yıllar sonra işte ben tekrar Instagram sayfası kurunca MRT GNC 35'ti. Benim çok saçma bir isimdi.
Tamam. Çok iyiymiş olsun.
<chuckles>
Güzel. <chuckles>
Şey oldu, dediler ki yani bu sayfanın ismini değiştir artık, büyüyorsun yavaş yavaş. Ben de dedim ki rengi olsun sayfamın, bir renk olsun bu. Ama sonra aklıma geldi. Gerçekten çocukluğumda çok sevdiğim bir şeydi. Ve o kendimi hep öyle hayal ederdim. Yatıp öyle hayal ederdim ve o rüyayla devam ederdim. Dedim ki mor komedyen olsun ve hiçbir tarafı olmasın. Herkese eşit mesafede olsun. Morun da öyle bir özelliği var ya. Yani herkesin rengi yani.
Evet.
Öyle bir durumu oldu. Neden komedi diye sordun ya, insanları nasıl güldürme şeyine geldin.
Evet.
Ben aslında ilk orta lise hayatımda çok komik bir çocuktum. Sınıfta hani o boş derslerde kalkıp fıkra anlattırılan, şarkı söyleyip taklit yaptırılan çocuk bendim. Hiç boş, ben hep okul tiyatrolarında, tiyatro kulüplerinde hep olan bir insanım. Aslında okulda
Bütün bu kadar okul değiştirmelerinde her okulda keşfedildin ve hep sen mi çıkartıldın? Bu da enteresan.
bazılarını da ben kurdum.
Ha.
Bak şöyle, orta ikideydi galiba, bir tiyatro oyunu sergilenecekti. Bana da en küçük ve en sondaki bir rolü verdiler.
Ama oyuncu rol seçmez.
Tabii ki.
<laughs> Çocuğum da ben bir dahaki, birçok insanın hayatta bu vardır bu hikaye. Bir dahaki şeyde, provada, okul çıkışında bir çocuk ezberlemeden gelmiş. Hoca onu çıkardı.
Ah.
Dedim ki hocam ben onu ezbere biliyorum. Çünkü ben oturup bütün teksti ezberlemişim. Bütün şeyi yani. Onun yerine geçtim. Çok güzel oldu. Sen buradan devam ettiler. Sonra sonra ben en sonunda başroldeydim. Ve bir hafta kala diğer arkadaşlar ezberleyemedikleri için öğretmen dedi ki sergilemeyeceğiz. Ben çok üzüldüm. İnanılmaz üzüldüm.
Sen deseydin hepsi ezberimde, hepsini oynarım.
Şöyle bir şey yaptım onun yerine. Dedim ki hocam ben bir skeç yazayım. Daha bak orta 2, orta 3'üm. Skeç yazayım komik. 2-3 arkadaş ben çalıştıracağım, söz veriyorum. Bunu sahneleyeyim. Yıl sonu müsameresi oluyor ya şeyi falan.
Evet.
İzin vermediler. Biz ama iki arkadaşla oturduk, skeç yazdım. 2 kişilik bir fıkrayı skeçleştirdik. Onu çalıştık, prova yaptık. Ama gösteriye çıkmamıza izin vermiyorlar. Ben de sahne arkasından gösteride şiir okuyan bir arkadaş vardı.
Ne yaptın?
Şiir biter bitmez biz tekerlek, tekerlek derken normal bu sandalyenin tekerleklisiyle sahneye fırlayıp izinsiz skecimize giriştik.
Şaka yapıyorsun.
Ve başladığımız için veliler falan olduğu için kesemediler. Biz skecimizi oynadık orada. Benim ilk sahne deneyimim öyle başladı. Ve o günden sonra da bir daha da inmedim sahneden. Her yerde.
Ne dedi öğretmenler?
Kızmakla, tabii alkışlanınca, çok gülününce hoşlarına da gitti. Çok iyi hatırlıyorum. Yani böyle bir kişinin araba almaya gidip o yanlış, hani bir kargaşa olur ya, yani yanlış arabayı almaya yanlış bir konuyla gidip kargaşası vardır. Zeki Metin Akman'ın tiyatrosunda var.
Çok vardır Devekuşu Kabare'de.
Çok vardı o. Onun tarzı bir şeydi. Çok insanlar eğlendi. Öğretmenler bir şey demedi, hiç kızmadılar. Ama neden böyle yaptınız diye şey.
Nasıl bir cesaret, arkadaşın da sana uymuş.
Evet. Evet. Yani yaparız. O da biraz radikal bir insandı. Biz çıktık, onu yaptık ve çok da güzel geçmişti. Ondan sonra dedim ki benim yerim burası, bu sahne, ben burada olacağım.
Sonra oyunculuk serüveni başlıyor.
Evet, yani ben konservatuvara giremedim.
Tiyatro, oyunculuk, diziler. Ha.
Konservatuvara girmeyi çok istedim.
Hı hı.
Ama kafamda hep şu sorular vardı. Yani konservatuvara gireceğim, ailemin desteği yok ekonomik olarak. Ben burada okuyabilecek miyim, ezilir miyim şeyi çok vardı.
Hı.
Belki onun da verdiği biraz isteksizlikle kazanamadım konservatuvarı. Ondan sonra 2 yıl normal bir işte çalıştım. Okumayacağım artık dedim, gerek yok benim okumama. O dönemde de Konak'ta şehir tiyatrosuna gidip provaları izliyordum, yardımcı oluyordum. Yani orada asistanlık yapıyordum. Yine bırakmadım. Ondan sonra kendi başıma ben artık okuyacağım dedim. Çünkü arkadaşlarımla böyle hani yazları pilav günü gibi toplanırsın ya.
Evet.
Sınıf. Hepsi okuyordu üniversite. Bir tek ben okumuyordum ve ben böyle dışlanmış gibiydim. Muhabbetlere giremiyordum.
Kötü hissettim.
Onlar vize final diyor, ben anlamıyorum böyle. Dedim ki ben de okuyacağım ve sınava bir ay kala. Ben sürekli sınava giriyorum askerliği ertelemek için.
Tamam.
Sınava bir ay kala işten dedim ki ben üniversite sınavına girip üniversite okuyacağım. Herkes güldü bana. Dedi ki insanlar bir yıl dershaneye gidiyor kazanamıyor. Sen hayatında hiç dershaneye gitmemişsin. Bir ay kalmış burada çalışıp kazanamazsın. Dedim ben kazanacağım.
Bir ay kapattım kendimi. O zaman anneannemin evi vardı Manisa'da. Orada kapattım. Sabah sırtıma çantamı alıyordum. İçine kitapları koyuyordum. Gezerek Manisa'yı geziyorum. Bir o şey parkta çalışıyorum. Bir o şeyde hep yani kendimi kasmadım da. Bir ay çalıştım. Ondan sonra üniversiteyi kazandım. Uludağ Üniversitesi kimyayı kazandım.
Kimya.
Kimya. Hiç alakasız. <laughs>
Evet.
Hayatımda hiç böyle zorla okudum yani.
Okudun, bitirdin.
Okudum. Hiç okula gitmeden neredeyse.
Ne diyorsun?
Yıllıkta şey yazıyor. Okula geldiği gün sayısı, gelmediği gün sayısı geldiğinden fazla olan kişi diye.
Peki bunlar seni bugünlere getirdi.